Herkese merhabalar. Gökhan Napıyosun kanalının Gezmelere Doyamadık serisinde bugün yolumuz Ağva'ya doğru. Bu büklüm büklüm giden yollar Ağva yolları. Yeşillikler içerisinde bazen ağaçların kapattığı da böyle yollar, çok güzel manzaralar ama çok sağlı sollu, bayırlı, virajlı. Hele ki ilk gittiğimizde biz bir şey dönüş yolu vardı, hatırlar mısın? Otobüsle böyle <laughs> yan yana geçeceğiz diye canımız çıkmıştı. Öyle bir yol. Az önce Şile'nin yanından geçtik. Belki dönüşte oraya da uğrarız dedik. Sonuna belki onu da ekleriz. Böyle 1 Mayıs tatilini de içine katarak 2 günlük bir plan yaptık. Ağva'ya doğru. Bakalım biraz gezelim, dolaşalım. Gittiğimiz yerleri de göstermeye çalışalım. Videonun bu başlangıcı olsun. Hadi görüşürüz. Şöyle ağaçların kapattığı, ağaçların içerisinden gidilen güzel rotalar. Onu da göstermek istedim. Meriş'ten bir küçük uyarı geldi. 2 gün değil 3 gün. 2 gece kalacağız diye ben öyle dedim. <laughs> 3 gün. Cumartesi, pazar, pazartesi günü böyle bir plan yaptık. Havayı daha güzel bekliyorduk. Nisan sonu Mayıs başı çok daha güzel olur diyorduk. Biraz yağmur falan gözüküyor ama sonradan belki hava açar. Bakalım deniz kenarı nasıl, onu da merak ediyoruz. Gidince göreceğiz. Ne kadar yolumuz kaldı hayatım?
Yarım saat.
Yarım saatimiz daha varmış. Vardık bakalım, çok araba yoktu. Sea House'da kalacağız burada. 2 gece. Önümüzde de bu şey vardı. Otobüs vardı gelirken. Bayağı yolumuzu kesmişti. Bakalım otele eşyaları bir atalım. Ondan sonra gezmeye çıkacağız. Hava açmadı. Videonun diğer kısmında da söylediğim gibi Nisan sonu Mayıs başı böyle bir hava olabilir mi ya? <laughs> Ben hatta mont almasam kapşonu yeter mi diye düşünüyordum. Biraz güneşliydi Bahçeşehir tarafında. Ama gayet soğuk. Deniz havasına da zaten bir şey yapmıştım o zaman da, ürkmüştüm. Bayağı rüzgarlı. Bu su daha maviydi en son geldiğimizde. Yazın ayrı bir tur atmak lazım yani. Yarın belki daha güzel olur. Bugün bir tık birazcık yağmur yağacakmış gibi söylüyordu. 1 saat 2 saat. Ondan sonra daha iyi olur muhtemelen. Meriç burada. Ayşegül'ü fotoğraf çekecek. Ağva'yı seviyoruz.
Şuradan göstereyim. Asya börek yemiş. Buraya geldik. Kır pidesi de vardı. Böreği de vardı. Temel amacımız ısınmaktı aslında. Çok soğuk. <laughs> Çayla, pideyle, börekle biraz ısınıp ondan sonra belki otele geçeriz. Orada oda temizleniyor diye şey yapmadık. Girmedik, biraz erken geldik diye. Ondan sonra bir odaya da geçeceğiz. Sonra farklı bir geziş rotası bulacağız inşallah. Oda temizlenmiş bir odaya geldik. Şuradan şöyle ileriden denizi görüyor. Şurada market var aşağıda. Gayet güzel yerde. Yani otel yorumlarına baktığımızda yorumlarda temizlik, hijyen konusunda bir şey vardı. Tereddüt vardı. Ama gayet güzel. Bir sıkıntı yok. Yeri özellikle değil mi? <laughs> Merviş bizi çekiyor, biz Merviş'i çekiyoruz. Niye öne oturmadın Merviş? Uykum da geldi zaten. Ayşegül'le pedalda beraberiz. Ayşegül biraz da öne geçer, biz Merviş'le şey yaparız. Bu aile bisikleti diye geçiyormuş. Yarım saati 75 TL imiş. Şöyle biraz hızlanalım. Ha, bizi çekecek herhalde. Fren yok mu?
Fren şu.
Ha, el freniymiş orada.
Hadi.
Deniz de burada. Burada da şey yapıyoruz. Geziyoruz bakalım.
Sürüyorum anneciğim.
Bu sefer önden yeri ben kaptım. Bak bak bak. Hareketlere bak bak. Bak. Sağlı solu değil. Ben uyuyacağım azıcık.
İyi geceler.
Araba kullan, bisiklet kullan. Bu nedir ya?
Sol mu sağ mı? Sol.
Azıcık şurada rahat edeyim dedim. Böyle sakin sakin kullanın, ben uyuyacağım azıcık.
Sol.
Tamam.
<laughs>
Ama yapma öyle.
Ya yapın.
Keyifliymiş.
Çok güzel.
Evet, deniz bisikletinin değişik bir versiyonu olarak vermiş.
Evet.
Direksiyon Ayşegül'de. İnşallah beni şu direklere vurmaz.
<laughs> İstersem yapabilirim.
Ama bir sağ yapıyor, bir sol yapıyor.
Direksiyon hakimiyeti.
Arada düz gidiyor. Ne yaptığı belli değil. Yolda offroad yolu gibi, şuna bak. Ey maşallah.
Suya gireceğiz biraz herhalde.
Aman.
Nereye gidiyoruz? Suya gireceğiz mi?
Bana azıcık rahatlığı çok gördüler. Yine geçti bisiklet pedal çevirmeye. Ayşegül geçti öyle. Vermiş direksiyonda. Hazır mıyız? Hadi bas bakalım, bas bas bas.
Oh.
Denize gidiyoruz orada.
Hadi sağ.
Orada su var.
Of çok güzel.
Çok mu güzel? Çamur içinde be.
Bir anda girelim içine. Ne diyorsun?
Sıkı tutun Ayşegül.
Hayır. Fren fren.
Trenimiz de burada. Evet, ben çok çamura saplamadım.
Tamam, iyi böyle. Gidelim gidelim. Hadi.
Üstümüze başımıza sıçrattırma. Yavaş. Ha.
Hızlı hızlı.
Sıçrar şimdi. Üstümüzü kirletmeyelim. Evet, güzel.
Dümdüz.
Bence güzel geçtik.
Bence de.
Başarılı bir çalışma oldu.
Nereye gelecek yani?
Gün boyu çok fazla şey yoktu. Güneş yoktu. Batarken şimdi birazcık çıktı. Biz şimdi bir şeyler yedik. Akşam yemeğini yedik. Güneşi böyle görmüşken biraz sahile doğru gidiyoruz. Yemek güzel geldi.
Ama orada çok ısınmışız, dışarısı serin.
Evet, sobayla falan, yani yine söylüyorum, Nisan sonu Mayıs başı için böyle sanki bir kış havası yok mu? <laughs> Onu şey yapıyor. Bir de buraya yaşadığımız küçük bir olayı anlatmak isterim. Öğlen dolaşırken bir tane Sibirya kurdu bir köpek geldi yanımızda dolaşmaya başladı. Başta biraz ürküttü.
Ama bizi korur gibi dolaştı hep.
Evet, yanımızda böyle, yanınızda gezer ya böyle şey yapar. Öyle gezdi yanımızda. Bayağı bir dolaştık. O ara hep yanımızdaydı. Ondan sonra bir tane ayrı bir köpek, o da cins bir köpekti ama yaklaştı yaklaştı böyle kovaladı, ısırdı. Böyle şok olduk, hala aklımız <laughs> onda.
Sanki onun mıntıkasına girmiş gibi hani.
Evet.
Onu kovaladı hemen oradan sonra.
Kaçtı gitti, ondan sonra bir daha göremedik.
Şimdi bulamıyoruz. <laughs>
Şimdi <laughs> görsek bir sevsek onu diye içimize oturdu yani. Onu da buraya eklemek istedim. Hanımlar dönüşe geçmeye şey yapmışken şuradan hemen güneşi batırdığımızı, çok soğuk buraya gelince çok esmeye başlıyor.
Şeye baksana güneşin yuvarlarına.
O yüzden güneşi batırıp bir markete uğrayıp ondan sonra odaya geçeriz diye düşünüyorum ama bakalım bakalım. Bu köpek de kocamanmış be. Bir yerde beslesen Sibirya kurdu gibi kocaman ama Sibirya kurdu diyorum. Kangal gibi kocaman olur.